Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil Kuran. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Nisa suresindeyiz. Surenin 40. ayetindeyiz. Estaizu billah.
إن Allah لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
40 mealinde kaldık. Nisa suresi 40. ayet. İnna Allaha la yazlimu mithqala zerratin ve in teku haseneten yudâifha ve yu'ti min ledunhu ecran azimen. Burada ve yu'ti kullanıyor. Dikkat ediyor musunuz Cenab-ı Hak? Yani ulaştırır, eline verir, kavuşturur. Yu'ti demiyor. Ama Hazreti Peygamber'e inna a'taynâkel kevser dedi değil mi?
Acaba oradaki manada şu mu? Biz sana Kevser'i verdik. Yani mülkiyetini sana verdik ama henüz eline ulaştırmadık senin onu. Yani inna ateynâke olsaydı Kevser'i Hazreti Peygamber Cenab-ı Hakk'ın önüne getirip sermiş olması, buluşturmuş olması gerekirdi. Kavuşturmuş olması gerekirdi. İnna a'tayna verdik hükmen senin orası. Ama burada vayu'ti demek ki ve katından verir, ulaştırır, eline verir. Min ledunhu kendi katından ecran azima. Sadece verme değil, bir de verilecek şeyi getirip eline teslim etme gibi öyle anlamıştık biz yu'ti'yi. Hatta o yüzden ve atu zekate, zekatı verin ayetini, zekatı götürüp teslim edin şeklinde değerlendirmiştik. İnna Allaha muhakkak ki Allah la yadlimu zulmetmiyor. Mithqala zerratin zerre ağırlığınca.
Zerre kadar.
Zerre miskalince de desem miskal anlaşılmaz ama herhalde Türkçe'de.
Miktarınca desek çünkü ağırlık veya hacimce bir şey mi?
Miskal sıkl ağırlık demek kelime manası itibariyle.
Miktar ölçü. Zerre miskal anlaşılıyor Türkçe'de değil mi?
Evet. Miskal.
Zerre miskal.
Biraz bana oldukça eski gibi geliyor.
Yok, kullanmıyor hocam. Zerre miskal çok kullanıyor.
Zerre miskal diyorlar da miskalın ağırlık olduğunu bilmiyorlar.
Zerre miskal çok. Ha, miskalin ağırlık olduğunu şey yapmıyorlar.
Bilmiyorlar. Evet.
Küçüklük anlamında kullanıyor daha çok.
Ve inteku ve siklet, evet.
Siklet de oradan geliyor değil mi? Ağırlık.
Ve inteku ve şayet olsa ve inteku haseneten bir hasene, bir hasene olsa, evet, yudaifa onu, yani o haseneyi katlar, katlandırır. Nasıl derler? Katlar. Ve inteku haseneten yudaifa. Ve yu'ti ve verir ve ulaştırır.
Veriyor.
Bunlar meczum geldiği için şartın cevabı olarak ve ulaştırır. Ve yu'ti min ledunhu kendi katından, kendi katından ecren azimen. Burada min indihi ile min ledunhu arasında da elbet bir fark vardır. Cenab-ı Hak ayrı kullandığına göre. Ama bu farkın ben temyiz edemiyorum ne olduğunu. Ecren azimen. Azimen muazzam, muazzam bir ecir.
Bir nek olduğuna göre bu adı konmuş, belirlenmiş bir ecir yani.
Hangisi o?
Ecrin.
Ecran mı?
Evet.
Nekre olduğuna göre belirsiz demek.
Yani Cenab-ı Allah, hayır yani bir İngilizce'deki the gibi anlaşılır mı?
Bir ücret diyor.
Yani katında belli olan büyük bir ecir.
Ecrin açıklaması azim.
Şimdi muazzam bir ecir dediğine göre Arapçada nekre şanına da nispet ediliyor yani. Öyle bir ecir ki anlamında. Muazzam bir ecir. Yani sen bunu bilemezsin. Senin bildiğin bir şey değil.
Diğerlerinden ayrılan bir şey.
Hayır. Dolayısıyla muhatabın bilmediği şey zaten nekre odur. Konuşanın bildiği, muhatabın bilmediği şey. Ama olayın kendisi belirli olabilir. Ama muhatap bilmiyorsa ona nekre takdim edeceksiniz. Ta ki onu tarif edinceye kadar. Tarif ettikten sonra o belirli olur.
Hocam buradaki hu zamiri nereye gidiyor?
Cenab-ı Hakk'a dönüyor. Min ledunhu.
Yuti'deki hu'ya mı gidiyor?
Yok, şu lafzatullah'a gidiyor. Ve yu'ti verir.
En yakından nereye gidecek yani? Onun içinde hu'ya mı gidiyor yani?
Nerede var mı?
Anlamadım.
Yuti'deki hu'ya mı gidiyorum?
Yok yani yu'tinin içerisindeki huve de buraya gidiyor. Buradaki isim açık isim Cenab-ı Hakk'ın ismi ayetin girişindeki innallaha la yadlimu. Başlıyoruz.
Oraya gidiyor.
Bunun içindeki zamir Cenab-ı Hakk'a gidiyor. Ondan sonra yudaifha'nın içerisindeki zamir Cenab-ı Hakk'a gidiyor. Yu'tinin içerisindeki huve zamiri Cenab-ı Hakk'a gidiyor. Ledunhu'daki yine zamir Cenab-ı Hakk'a gidiyor. İngilizcesini yapalım. İnnallaha, verily Allah, la yadlimu, is not doing injustice, mithqala dharratin, to the way of a moot. Mithqala dharratin, to the way of a moot. Ve in teku, biz bu v'ye ne dedik demin?
Böyle şayet.
Ve mi dedik?
Yani
Ve eğer öyle mi dedik? Ve şehe. Ve in teku, yani fakat da diyebilirdik. Ve in teku haseneten, and diyeyim yine. If it be haseneten, a goodness, but and if it be a goodness, ve in teku haseneten yudâifhâ, he He multiplies it. يضاعفها. ويؤتي, and he gives, min ledunhu, from his presence, ويؤتي من لدنه أجرا عظيما, a great wage. ويؤتي من لدنه أجرا عظيما, and he gives from his presence a great wage. İrabına geçeyim şimdi. İnne harfu nesh, lafzatullah ismu inne. La nafiye, yadlimu fi'lun mudari. Ve burası aynı zamanda haber innenin. Mithqala mef'ulun bih, zerratin mudafun ileyh, vav atfen veya istinafen ve in teku, in harfu şartın cazim, teku fi'lun mudari' meczum, kânenin ismi hiye, içindeki hiye, haseneten haberu kâne, yudaif fi'lun mudari' meczum, ha mef'ulun bih, vav atfen yu'ti fi'lun mudari' o da meczum, min car, ledun mecrur, hu mudafun ileyh, ecran mef'ulun bih, azimen na't. Böylece meallere geçiyorum şimdi. Nisa suresi 40. ayet. Estaizu billah.
إن Allah لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Yani şu Kur'an'ın muazzam ifadesine bakın, bir de Hristiyanlıktaki inanca bakın. İşlenmemiş bir suçtan ötürü, işlemediği bir suçtan ötürü oğul cezalandırılmış. Ta Adem'den kalma bir insanlık suçundan ötürü. Ve oğul kendi işlemediği suçtan ötürü cezayı yemiş, cezayı bedeli ödemiş. Sonrakiler de bedeli önceden ödenmiş bir suçu işleyip karşılığını görmüyorlar. Yani onlar da affediliyorlar. Niye? Kendi şeylerinden ötürü mü? Yok. Önceki birinin suçu bedeli ödemesinden dolayı. O kendi suçundan ötürü bedeli ödedi. Yok. O da ondan öncekinin Adem'in suçunu ödedi. Kimin neyi ödediği, kimin niye affedildiği yahut kimin niye ceza gördüğü aklın hiçbir şeyine sığmayan bir anlayış orada var. Kuran ne diyor? İnna Allaha la yadlimu miskale zarra. Allah zerre miskalince zulmetmez. Veya ne diyor? Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiçbir suçlu başka bir suçlunun günahını taşımaz.
Bunun üstelik daha önce İbrahim ve Musa'ya söylediğini de Cenab-ı Allah ayette şey yapıyor hocam.
Bizim
Yani onlara söylendiği gibi diye başlıyor.
Evet. Bunlar onlara da tabii söyleniyor.
İbrahim illezî veffâ ellâ teziru ve
Ella teziru vaziratun vizra uhra.
Bizim Alevilerdeki bizim namazımızı Hazreti Ali kıldı demesi de sanki öyle bir kaynaktan gelmiş gibi.
Evet. Evet. Çok benziyor. Demek ki kulların yapmak istedikleri dinde ilk değişiklik önceki birinin bütün sonrakilerin günahlarını yüklenmesi.
Üzerindeki sorumluluğu
Onu bir ayağa düzene koysa mantıklı da bir şey yani.
Suçu üzerine atabilirse gerisi kolay.
Evet.
<laughs>
Yani Cenab-ı Hak bize bunda bir değişikliğe müsaade ediyorum, değiştirin deseler herhalde ilk önce ceza ile ilgili bölümleri ortadan kaldırırdık yani. Onlar da onu yapmışlar. Ama böyle bir yetki olmaksızın. Diyanet mealine bakalım. Şüphesiz Allah hiç kimseye zerre kadar zulüm etmez. Genişletmiş etmez genel itibariyle. Ayette ise etmiyor. Hali hazırda da etmiyor. Sana da zulmetmiyor. Daha zamanın içerisinde daha canlı geliyor bana muzari manası. Yapılan çok küçük bir iyilik de olsa, çok küçük, bu kısmı yani küçüklüğü vesaire bunlar ayette açık değil. Haseneten.